Kerem Komiser ve ailesinin başı büyük bir beladaydı. Kerem Komiser borçlarını zamanında ödemediği için tüm evine haciz gelmişti. Bu yüzden de Kerem Komiser ailesinin evindeki tüm eşyalar haczedilmişti. Kerem Komiser'in borcu o kadar yüksekti ki evdeki neredeyse tüm eşyalar gitmişti. Kerem Komiser ve ailesi üzgün bir bekleyiş içindelerdi.
Yeter artık haciz memuru bey. Alacak hiçbir şey kalmadı. Daha ne istiyorsunuz? Canımı mı alacaksınız? Baksanıza evde bir tane bile eşyamız kalmadı.
Üzgünüm ama Kerem Bey biliyorsunuz borcunuz 500.000 TL idi.
Evet ama 250 bin TL'sini ödedim size. Geriye 250 bin TL kaldı.
Üzgünüm Kerem Bey, evinizdeki tüm eşyaları aldık ama hala borcunuza yetecek kadar eşya yok.
Ama tüm eşyalarımızı aldınız işte. Daha ne yapacaksınız? Bütün eşyalarımızı aldınız. Borcumuz hala kapanmadı mı?
Evinizdeki eşyalar borcunuzu kapatmaya yetmiyor.
Ne yapacağız biz şimdi? Bomboş evde yere mi oturacağız yani? Yerde mi yatıp uyuyacağız?
Kerem Bey, üzülerek söylemeliyim ki evde maalesef yatamazsınız çünkü eve de el koyuyoruz.
Ne? Bir dakika ama böyle anlaşmamıştık. Sadece evdeki eşyaları alacaktınız. Evi de mi alacaksınız şimdi?
Babacığım evimizi de mi ayıracaklar?
Ay Kerem aşkım evimizi alırlarsa nereye gideriz? Hayır evimizi alamazsınız. Nereye gideceğiz biz? Zaten tüm eşyalarımızı aldınız. Bari evi almayın.
Üzgünüm ama borcunuza yetecek kadar eşya yok. O yüzden eve de el koyuyoruz.
Allah kahretsin, peki biz ne yapacağız? Nerede kalacağız haciz memuru bey?
Valla orası Allah kerim, o sizin probleminiz. Ama ne zamanki borcunuzu öderseniz evinizi geri alabilirsiniz.
Ne olur bari evden atmayın bizi. Bu kış gününde sokakta bırakmayın ne olur.
Üzgünüm ama benim elimden bir şey gelmez. Bana böyle emir geldi. Maalesef evdeki eşyaları aldık evet ama evi de almak zorundayız. Şimdi sizi dışarıya alalım.
Hayır, burası bizim evimiz. Çıkmıyoruz işte dışarıya.
Evet burası bizim evimiz. Çıkmayacağız dışarı işte, çıkmayacağız.
Lütfen Kerem Bey, sizi dışarı alalım. Zor kullanmak zorunda bırakmayın bizi ne olur.
Peki haklısınız. Siz de görevinizi yapıyorsunuz sonuçta. Tamam çıkıyoruz.
Babacım çıkmayayım. Bu yası bizim evimiz babacım.
Çocuklar yürüyün, çıkıyoruz evden, boşaltıyoruz evi.
Babacım çıkmayayım. Burası bizim evimiz. Nereye gideceğiz biz şimdi?
Evet Kerem, nereye gideceğiz? Allah büyük, buluruz bir çaresini.
Evet, evinizin kapısını şöyle hemen kilitleyelim. Önüne de mühür koyalım ki içeriye girmeye çalışmayın değil mi ama?
Of of, bütün anılarımız bu evdeydi, yıllarımız geçti. Şimdi ise kendi evimizden kovulduk.
Kötü adamlar, pis adamlar. Bizi evimizden kovdunuz. Kötüsünüz siz.
Evet yazıklar olsun size. Bizi nasıl sokağa ataysınız?
Evet, aşağılık haciz memurları.
Kerem Bey, şu çocuklarınıza bir şey deyin yoksa ağızlarına iki tane patlatırım.
Tamam tamam, siz kusura bakmayın haciz memuru bey.
Neyse, tekrardan geçmiş olsun. Eğer borcunuzu öderseniz geri gelirsiniz, biz de evinizi size teslim ederiz.
Tamamdır, merak etmeyin, en kısa sürede borcumu ödeyeceğim ve evimi geri alacağım.
Elinizi çabuk tutun. Eğer borcunuzu 2 gün içinde ödemezseniz eviniz satışa çıkartılır ve başkasına satılır. Böylece eviniz başkasının olur.
Tamam tamam, merak etmeyin, 2 gün içinde parayı getireceğim, borcumu ödeyeceğim.
Kerem komiser ve ailesi borçları yüzünden kapı dışarı edilmişlerdi ve gidecek hiçbir yerleri yoktu. Kerem komiser ve ailesi resmen sokaklarda kalmıştı. Bakalım bu yağmurlu kış gününde Kerem komiser ve ailesi nereye gidecekti? Kerem komiser ve ailesine bu zor günlerinde destek olmak için videoyu beğenip kanala abone olun ve bildirimleri açın. Bakalım Kerem komiser borcunu ödeyip evini geri alabilecek mi yoksa sonsuza dek sokaklarda mı kalacak?
Üzgünüm canım ailem, bunların hepsi benim suçum. Borcumu zamanında ödeseydim sokakta kalmazdık. Ben çok kötü bir babayım, çok kötüyüm. Hepinizden özür dilerim.
Hayır babacım, senin bir suçun yok. Senin bir suçun yok babacım.
Hayır var, asıl suç benim. Borcumu ödeseydim bunlar başımıza gelmezdi.
Kerem aşkım olsun. Biz sonuçta bir aileyiz. İyi günde de kötü günde de hep yanındayız.
Evet babacığım, biz seni çok seviyoruz. Gerekirse sokaklarda yaşayız ama yine de seni satmayız.
Vay be canım ailem, beni duygulandırdınız. Teşekkür ederim, hepinizi çok seviyorum.
Evet baba, sen güçlüsün, pes etmezsin. Kerem komiser ölmez, bu savaş bitmez.
Teşekkür ederim, beni gururlandırdınız. Şimdi başımızın çaresine bakmak zorundayız.
Evet babacım, hep birlikte Kerem komiser ailesi olarak bu sorunların da üstesinden geleceğiz.
Canım ailem, şimdi ne yapıp edip o parayı bulmamız lazım. Evimizi geri almamız lazım. Yoksa biliyorsunuz evimiz satışa çıkartılabilirmiş ve böylelikle evimiz başkasının olurmuş.
Babacığım ne olur bu ev bizim, evimiz başkasının olmasın.
Merak etmeyin canım ailem, bir çaresini bulup evimizi geri alacağız. Evimize geri kavuşacağız. Ama bu sürede kalacak bir yere ihtiyacımız var. Siz burada bekleyin beni. Ben bazı dostlarımdan yardım isteyeceğim. Herhalde bizi bu halde sokakta bırakacak değillerdir.
Evet, en azından birkaç günlüğüne komşularımızda kalırız.
Aynen öyle, birkaç günlüğüne zenginde, fakirde falan kalabiliriz. Herhalde bizi sokakta, yağmurda dışarıda bırakacak halleri yok.
Evet babacım, güzel fikir, gideyim hadi.
Gelin hadi canım ailem, gidiyoruz. Birilerinden yardım isteyeceğiz. Herhalde bize yardım ederler. Bizi sokakta bırakacak halleri yok bu yağmurda. Bekleyin canım ailem, zenginlerin zilini çalacağım şimdi. Herhalde bizi evlerine alırlar yani.
İnşallah bizi evleyin alırlar. Yağmurda ıslandık, eve gireyiz.
Allah Allah, kim geldi bu saatte ya? Hı? Kerem komiser.
Zengin abi, kusura bakma rahatsız ettik ama.
Ne rahatsızlığı ya Kerem komiser, ne oldu abi söyle bakalım.
Zengin abi, gördüğün gibi evime haciz geldi ve ailemle birlikte sokakta kaldık.
Hı, çok üzüldüm Kerem ya, geçmiş olsun valla.
Görüyorsun yani yağmur da yağıyor şimdi. Bizimkiler de bayağı bir ıslandılar. Çocuklar hasta olacak.
Valla evet ya, hasta olur bu çocuklar böyle.
Acaba diyoruz ki birkaç günlüğüne sizde kalsak olur mu? Hani evimizi geri alana kadar.
Vallahi Kerem kusura bakma ama bizim evde yer yok yani, bu kadar kişiye nasıl alayım?
Hı, nasıl yer yok ya zengin? Yani bu koskocaman villada bizim için bir yer yok mu?
Vallahi Kerem biliyorsun yani odaların hepsi dolu, eşya falan var yani, evde hiç yer yok anlayacağın.
Ha, ne olur zengin amca, sokakta kaydık. Çok kötü ıslandık.
Vallahi üzgünüm Kerem ama size yardımcı olamayacağım. Vallahi siz başınızın çaresine bakın, size kolay gelsin.
Vay be zengin, hadi bana acımadın, bari şu çocuklara acısaydın. Islandılar, hasta olacaklar.
Vallahi Kerem kusura bakma ama evde yer yok yani, biliyorsun, olsa yani biliyorsun.
Tamam zengin, ben anlayacağımı anladım abi, kendine iyi bak.
Vallahi Kerem yer olsa biliyorsun yani. Hadi bakalım görüşürüz.
Vay be, en yakın dostum dediğim zengin bile bana bugün de yardımcı olmadı. Bari şu çocuklara acısaydı. Neyse neyse. Vay be, ben zengin amcanın böyle kötü bir olduğunu bilmezdim. Göz göre göre bizi ıslanmamıza izin verdi. Canım ailem, biz en iyisi fakire gidelim. Fakir bizi kesin evine alır. O beni çok sever.
Evet doğru, fakir bizi evine alır.
Fakir benim en iyi dostlarımdan biridir. O bizi bu yağmurda sokakta bırakmaz. Gelin hadi ona soralım.
Kerem komiser ve ailesi zor durumdalardı. Yağmurda kalmış ıslanıyorlardı. Ve kapı kapı dolaşıp insanlardan yardım istiyorlardı. Çünkü gidecek hiçbir yerleri yoktu. Bakalım fakir onlara yardım edecek miydi? Eğer siz olsaydınız Kerem komiser ve ailesini bu yağmurlu ve kötü günde evinize misafir olarak alır mıydınız? Yorumlara yazmayı unutmayın.
Durun durun canım ailem, fakir bizi kesin evine alır. Şöyle ziline bir basalım. Fakir kardeşim.
Umayım fakir amca bizi evine alır. Çok kötü ıslandım babacığım. Hasta oluyorum.
Çocuklar çok ıslandı Kerem.
Durun durun canım ailem, fakir şimdi bizi evine alır. Merak etmeyin, o benim çok iyi bir dostumdur.
Çok ıslandık babacığım, çok ıslandık, hasta oluyoruz.
Geldik geldik, patlama. Hı? Kerem komiser sen miydin? Evet fakir, kusura bakma, rahatsız ettik seni de. Olur mu öyle şey ya Kerem komiser? Sen benim en yakın dostumsun. Ne oldu abi söyle. Fakir, gördüğün gibi bizi evden attılar. Evimize haciz geldi. Ailemle birlikte sokakta kaldık. Aa, vah vah vah. Çok geçmiş olsun. Yağmur da yağıyor yani biliyorsun kış günündeyiz. Ve çocuklar ıslandı, hasta olacaklar. Vah vah vah, geçmiş olsun ya. Gidecek bir yerimiz de yok fakir, o yüzden sana geldik. Birkaç günlüğüne sende kalsak olur mu? Vallahi Kerem komiser bilemedim şimdi. Vallahi çok kalmayacağız fakir. Bir iki gün kalıp gideriz sadece çocuklar için. Baksana çocuklar ıslandılar yağmurda. Hasta olacaklar. Vallahi Kerem komiser biliyorsun bizim evde hiç yer kalmadı. Ha, nasıl ya fakir, nasıl evde yer kalmadı?
Senin evin bu şehirdeki en büyük ev. Neredeyse 20 tane odası var bu evin. Biz koltukta da yatarız. Ne olur fakir al bizi içeri. Kerem komiser valla sırılsıklam olmuşsunuz. Bu halde eve girmenize izin veremem. Ne olacak fakir, kurulanırız yani. Sokakta mı kalalım, baksana çocuklara. Valla Kerem komiser yardımcı olamayacağım sana, kusura bakma. Vay be fakir, sen de mi? Sen benim dostumdun.
Vay be, böyle dost olmaz olsun baba.
Evet baba ya, şu zor günümüzde kimse bize yardımcı olmuyor. Nasıl insan bunlar? Vay be fakir, sana dost dedim ben, kardeş dedim. Valla Kerem komiser biliyorsun yani. Yardımcı olabilsem olurdum. Bana acımıyorsun, şu çocuklara bari acı. Senin yüzünden hasta olup ölebilirler. Yok yok ya, bir şey olmaz, ölmezler. Neyse anladım ben anlayacağımı fakir, anladım. Valla Kerem komiser kusura bakma, seni evime alamam. Hadi bakalım görüşürüz. Vay be fakir, sen de mi? Ulan dost dediğim herkes bana sırtını döndü. Canım ailem, yapacak bir şey yok. Bize bunlardan fayda yok. Gideceğiz, kendi başımızın çaresine bakacağız. Gelin hadi.
Babacım çok ıslandım, hasta oldum. <coughs>
Kerem, çocuklar hasta oldular. Başlarına bir şey gelecek.
Yapacak bir şey yok Aslı. Gelin hadi gidiyoruz. Ben bir yer biliyorum. Evet canım ailem, geceyi bu çadırda geçireceğiz artık. Ne yapalım, gidecek başka bir yerimiz yok. O yüzden bu çadırda kalacağız.
Evet aşkım, en azından buraya yağmur gelmiyor.
Evet, en azından çocuklar daha fazla ıslanmazlar, hasta olmazlar.
Babacım, babacım çok kötü ıslandım. Hasta oldum galiba. <coughs>
Kızım Leyla, iyi misin sen, iyi misin? Eğer iyi değilsen seni doktora götürelim. Baba, Leyla'nın durumu hiç iyi değil, ateşi çıkmış.
Evet babacım, yağmurda ıslandım. Çok kötü zatürre oldum. <coughs>
Vah vah vah, canım kızım nasıl da öksürüyor.
Çocuklar yağmurda çok ıslanmışlardı ve sonunda Kerem komiserin kızı Leyla hasta olmuştu ve durumu çok kötüydü, resmen ateşi çıkmıştı.
Leyla kızım sen iyi misin? İyice kızarmışsın, ateşin yükseldi galiba.
Babacım hiç iyi değilim. Çok kötüyüm. Hasta oldum. <coughs>
Ay Kerem, bu kızın durumu hiç iyi değil. Bunu hastaneye götürmemiz lazım.
Ama hiç paramız da yok ki, hastane bakar mı bize?
Babacım çok kötüyüm. Ne olur hastaneye götürün. Burnum akıyor. Babacım çok kötüyüm. <laughs>
Yapacak bir şey yok, hastaneye gideceğiz. Gel hadi gel kızım Leyla, gel gidiyoruz.
Baba çok kötüyüm. Ölecek gibi hissediyorum. <laughs>
Kerem komiser ve ailesi doğruca hastaneye gitmişlerdi çünkü Leyla'nın durumu kritikti. Bakalım Leyla'nın nesi vardı? Videoyu beğenip kanala abone olursanız Leyla umarım iyileşir.
Babacım, anneciğim.
Çok kötüyüm doktor bey.
Doktor bey, kızımızın nesi var? Yağmurda kaldı, ıslandı.
Evet, kızınızın gerekli muayenelerini yaptık. Yağmurda çok ıslanmış, bu yüzden zatüre olmuş.
Doktor bey, kardeşimin önemli bir şey yok değil mi?
Basit bir zatüre gibi gözüküyor ama aslında çok tehlikeli, ölümcül bir zatüreye yakalanmış bu kız. Uzunca bir süre yağmurda kalmış, bu yüzden deli gibi hasta olmuş.
Doktor bey ne yapacağız şimdi peki? Leyla'nın durumu ne olacak? İyileşecek mi?
Bunu zaman gösterir ama aramızda kalsın, iyileşme şansı sadece %1.
Nasıl %1? Nasıl %1 doktor bey? Siz neler söylüyorsunuz böyle?
Nasıl yani? Şimdi Leyla ölecek mi?
<coughs> Babacığım. <coughs>
Kızım sen kendini yorma. Dinlen kızım, dinlen.
Ölümcül bir zatürreye yakalanmış bu çocuklar neden bu kadar ıslandılar? Neden yağmurda beklettiniz?
Doktor bey keyfimizden bekletmedik herhalde. Gidecek yerimiz yoktu.
Maalesef kızınızın durumu gerçekten çok kötü. Ateşi şu anda 65 derece.
65 derece mi? Oha çüş.
Evet, kızınız şu an resmen fırın gibi yanıyor. Gördüğünüz gibi ateşi yükselmiş. Havale geçiriyor şu anda. Durumu gerçekten inanılmaz.
Doktor bey ne yapacağız? Ameliyat falan yapın, bir şeyler yapın.
Bizim elimizden bir şey gelmez. Ateşinin düşmesini bekleyeceğiz. Ama maalesef ki her şeye hazırlıklı olun. Çünkü kızınız büyük ihtimalle ölecek.
Hayır, benim kardeşim ölmesin, hayır.
Doktor bey bir şeyler yapamaz mısınız? Kardeşim ölmesin ne olur.
Vallahi biz elimizden geleni yaptık. Gerisini zaman gösterecek.
Allah kahretsin. Hepsi o zenginle fakirin yüzünden oldu. Bizi evlerine alsalardı çocuklar da bu kadar ıslanmazdı. Ve Leyla da hastalanmazdı.
Evet, onlar çok kötü insanlar. Hepsi zenginle fakirin suçu.
Evet babacığım, bizi evlerine almadılar. Çok kötü insanlar onlar.
Eğer kızıma bir şey olursa o zenginle fakiri yaşatmam, anladınız mı? Yaşatmam.
Babacığım. <coughs> Babacığım ben galiba <coughs> ölüyorum babacığım. <coughs>
Kızım dayan ne olur kızım, sen güçlü bir kızsın, atlatabilirsin bu hastalığı.
Evet kızım, ne olur ne olur dayan, üzme bizi ne olur.
Sizi her zaman çok seveceğim anneciğim. <coughs> Babacığım, görüşmek üzere.
Kızım Leyla, hayır kızım, hayır.
Maalesef Leyla son nefesini verdi. Hayata gözlerini yumdu. Başınız sağ olsun.
Hayır olamaz Leyla canım kardeşim, hayır.
Leyla, hayır. Bunların hepsi zenginle fakirin suçu. Onlar yüzünden benim kızım öldü. Zengin ve fakir bundan böyle benim düşmanım.
Benden korkun, anladınız mı? Korkun.
Maalesef korkulan başa gelmişti ve Leyla inanılmaz bir şekilde hasta olup ölmüştü. Her beğeni Leyla'ya bir geçmiş olsun. Lütfen kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bakalım Kerem Komiser zengin ve fakirden Leyla'nın intikamını alacak mı? Bu soruların cevabı diğer bölümde, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.